Selamlar, merhabalar. Bugün günlerden 2 Aralık Cuma. Evet, 2 Aralık Cuma. <laughs> Günleri o kadar çok karıştırıyorum ki artık doğru söyleyip söylemediğimi bile bilmiyorum. Neyse, bugün yine bir şeyler karaladık, yaptık işte. Şöyle bir şeyler var. Hemen gösterelim. Hiç boşuna beklemenin bir anlamı yok. Bugün bu arada türevi bitirmiştim. Türev bitti, türev bitti. Evet, buradan burası önceden çözüldü. Buradan itibaren başlıyor. 4, 5, 6, 7 ve 8'i çözdüm. Şöyle, bu çok güzel bir soruydu. Veya bu da aynı şekilde güzel bir soruymuş. 3, 4, 5'in AYT matematiği güzel. ÖSYM tadında soruları bence güzel. Ama o kadar çok klasik soru kısmı var ki yani. Alttan geçen sene almıştım da bu ÖSYM tadında da çözüyorum şimdi. Orijinal soruları çözmedim bu arada. Çünkü çözesim gelmedi. <laughs> Çok fazla maksimum minimum problemi koymuşlar ya. O yüzden çözmedim ben de. Hepsi maksimum minimum. Sen birazcık da geometrik falan yorum koyar yani. Anladınız siz. Tarih. Bir şey diyecektim ve ne diyeceğimi unuttum. Bir şey olmaz. Tarih başladık. Geçen sene mezuna kalma sebebimiz olan tarihi bu sene iyi ve güzel bir şey... Evet, buraya çözdüm. Tamam, iyi ve güzel bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Burası değil. Abi içinde çıkmış sorular da varmış. Neyse dur göstermeye koyayım. <laughs> Şuradan hangi konuymuş? Bu İslamiyet'in doğuşu ve ilk İslam devletleri falan filan çözülmüş. Videolarını izledikten sonra çözüyorum tabii ki doğal olarak. Ekranı netler misin? <clears throat> Ekranı netler misin? Teşekkür ederim. <clears throat> Çok hızlı konuşuyorum ve buna karşı <laughs> koyamıyorum. 6 test 72 veya 75 soru civarında bir şeyler çözüldü buradan. İşte buralarda çıkmış sorular kısmı. ÖSYM'den de telif yeriz üstüne mis gibi. Bunu da attım kenara. Biraz sert oldu. Metin Problemler benim başucu kitabım. Bayılıyorum bu kitaba. Harika bir kitap. Alın çözün. Tavsiyemdir. Tavsiyemdir. Buraları çözdüm. Önceden çözdüm. Geçin buraları. Geç geç geç. Geç lan. Pekiştiriyorumlar nerede? Ha. Şu pekiştiriyorum 1 ve pekiştiriyorum 2'yi çözdüm. 3 de varmış. Onları çözecektim de. Tembellik ettim. Çözmedim. Toplamda burada 7 soru varmış. Burada 8 soru varmış. 15 soru. 15'te 15 yaptım. Ama 23 dakika sürdü çözmem. Yani 20 dakika sürse tatlı olurdum. Tatlı olurdu. Ama 23 dakika sürdü. 15 süre 23 dakika. Fazla bence. 15 süre 20 dakika olsa kabul edilebilir derdim. Ama 23 dakika pek denemez. Güzel sorular vardı. Çıkmış soruların benzerlerini de koymuşlar bu arada kitabın içine birazcık değiştirerek. Tatlı ve güzel bir kitap. Ben bayağı seviyorum bu arada. Metin'in Problemler Fasikülü. Mükemmel olmuş. Ellerine kollarına sağlık hocalarımın. Sonra fen denemesi. Bu arada ben bu denemeye başladım. Yani 3, 4, 5'e başladım. Topraktan sonra 10 tane değil. 5 tane 6 tane falan deneme kaldı. Bugün hangisini çözdüm? Bunları önceden çözmüştüm. Evet, bugün burayı çözdüm. Şöyle. Şu elektrik sorusunu yapamadım ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kimyada 6 tane mi yapmışım? Maşallah. Uzun süredir. Ya şunu unutmuştum mesela. Bakın siz de öğrenirsiniz. Bakın mitokondri kofulu oluşturamaz, tamam mı? Golgi aygıtı salgı kofulu oluşturur. Lizozom sindirim kofulu oluşturur. Hücre zarı besin kofulu oluşturur. Çekirdek zarı da oluşturuyormuş. Şöyle dedi geçti. Ama mitokondri oluşturamaz. Unutmayın bunu, öğrenin. Tamam mı? Aklınızdan falan çıkarsa yani. Küçük tekrarlar yapayım da unutmayın siz de. İyiliğinizi düşünüyorum.
Bu da böyleydi. Aynen, bakıyorum başka bir şey var mı diye de yok. Bu kadar. Bugün böyleydi. Yani iyi denebilir. Çünkü bir de tarih videosu da izledim. 2 video olması lazım. İlk İslam devletlerine geçtim, bu Karahanlar, Gazneliler falan. Onları hallediyorum. Yarın da denemem var zaten, ona giderim. Gerçi yarın da test okul var herhalde ya. Hiç sevmiyorum test okulda. Süpervizör mü, test okul mu, öyle bir şeydim. Zaten ikisi aynı yayın evine ait zaten. Test okul ait. O kadar da güzel bir deneme değil ama gideceğiz sonuçta. Böyleydi. Aralığa geldik. Çalışın. Çünkü az bir şey kaldı ve ikinci döneme girdiğimiz zaman <laughs> ikinci dönemden kastım yeni yıl yani. Dönem olarak boş verin de. Bir sonraki yıla geçtiğimiz anda zaman o kadar hızlı gidecek ki çok şaşıracaksınız. Bakın söyleyeyim, geçen seneden tecrübe var. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Böyle 2023'e girmemizle Haziran'a girmemiz arasında böyle 3 gün falan var. Belki daha kısa. 3 gün falan süre var yani. Söyleyeyim ben şimdiden. Ona göre temponuzu arttırın bence. Ona göre temponuzu arttırın. Küçük uyarı ve bir tavsiyeydi sadece. Bugün böyleydi. Yarın daha iyisi için diyebilir miyiz? Diyebiliriz hocam. Deneme var ama deneriz, bir şeyler deneriz. Bugün böyleydi. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kendinizi sakın üzmeyin ve çok çalışın. Görüşürüz.